Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gelen çalıda pusacağız ve gelen adamların üstüne Mike'ın şu aksesuarını atacağız. Eğer ki adamlar bizi satacak mı satmayacak mı diye bakacağız arkadaşlar. Şöyle bir bayağı bir deneme yapacağız. Böyle 10 tane satmayan adam bulduğumuzda derken bunlar çok toksik. Bunlar yani kesin satar. Şöyle ortaya gitmeyelim. Mesela şu Meg'e deneyebiliriz ilk başta bir. Tutturamadık ki. Tutturabilsek denerdik. Hop. Yani tutturamadık ki ya. Tutturabilsek iyi olurdu. Adam emoji atıyor. Oo. Emojiyi nereden bulmuş? Çok iyi gözüktü. Evet arkadaşlar, bu videoda bayağı bir kupa düşeceğiz. Yani abone olup like atmayı unutmayın cidden. Bakalım yanımızda Edgar var. Oo, dislike atan Edgar yok bu sefer. Güzel yani. Şöyle yükle toplayalım. Dönüyorum. Adam beni öldürmedi. Şimdi geliyor. Gel kanka, okeydir. Yani o adam bizi ilk başta satmadı, öldürmedi. Ben onu öldürürüm diye düşündü herhalde. Ben çalıda pusmayı unutuyorum. Ama kanka böyle olmaz yani. Siz beni satıyorsunuz ki durmadan. Ya <laughs> bu nasıl bir videodur ya? Neyse şöyle satmayan adam bulacağım ya, bulacağım. Satmayan adam bulacağım. İnşallah, hadi bismillah. Yük falan da toplamak istemiyorum. Ya o kod bizi satar net. Tutturamadık. Tutturamadıysak tuttururuz birader. Ama bak sen de Mike'sın, ben de Mike'ım. Yapma böyle şeyler. Gameplay çeksem daha iyidir arkadaş ya. Adamlar çok saçma sapan şeyler yapıyorlar. Hayır, düşük kupalı da değilim yani. O Sprout bizi satmaz herhalde. Dur bekle, yapmayı çok sevdiğim bir şey yapacağım. Burada adam var mı? Kontrol edelim derken Edgar varmış. Aa Edgar, ne yaptın sen öyle? Oo, kupa kastık ilk defa. Kupa kazandık şu an.
Arkadaşlar 200 aboneye çok az kaldı. Abone olup like atmayı unutmayın. Klanımıza da gelmeyi unutmayın yani. Bekleriz klana. Yeni video ne zaman diye soruyorlardı klanda. Şimdi yeni videoyu atıyoruz. Kanki. Sen geleceksin buraya. Tutturamadık. Tamamdır. Ben ne çekiyorum abi? Gameplay mi çekiyorum? Adamları test etmece mi çekiyorum? Belli değil. Geleni öldürüyoruz, gideni öldürüyoruz. Yalnız o adam bizi atlarsaydı. Hay gel sen takım olarak bak, ben seni korudum. Biz jump da yaptık. Tamam. O bu adam bizi satmıyor bu arada. Gale bizi satmıyor. Tamamdır Gale gel, gel beni öldür. Vay. Dostluk kazandı. Adam kendini öldürtmeye niyetli değil. Tamam kanka, biz seni öldürürüz, sıkıntı değil. Tamam, ortayı salmayalım da yani. Ya seni biz öldürürüz, sıkıntı değil, no problem yani. Evet, böylelikle ilk birinciliğimizi aldık arkadaşlar. Şöyle stratejisi efsane Süper Ender deme. Süper Ender olmaz. Of. Brawl Pass'ten gene bir şeyler bitti. İyi biriktiriyoruz ya bunları da. İyi şeyler gelir inşallah. Bot maçı. Tamam da niye bot maçı vardı ki? Ben daha demin birinci oldum yani. Arkadaşlar güzel böyle güzel video fikirleriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Ve çekmekte yani her türlü video fikrine açığım. Öyle söyleyeyim. Ha, onu da tut. Onu da tut. Evet. Bak. Ulan nasıl? Oğlum sen nesin?
Ortayı temizledik. Ortayı sildik, süpürdük. O nasıl bir cin ultisiydi? Şurada mısın, şurada mısın? Oradaymışsın. Güzel 7 yükümüz oldu şu anda. Arkadaşlar bu arada Enes Batur'u geçmemize çok az abone kaldı. Enes Batur'u da geçeceğiz yani. Ya son 15 milyon abone kaldı. 15 milyon abone daha olursak, yani 15 milyon daha kişi abone olursa Enes Batur'u geçiyoruz. Hop tuttun sen onu. Ölmedin ama. <laughs> Beni öldürecek çakal. Son bir aksesuar. Fake'e bak. Fake'e bak. Öldün. Öldün, çık. Oh. Ya. Neyse ben bir şey demiyorum. Ben o yüklüde gider sanmıştım ya. Son bir kez daha win alalım. Star hediyemizi açalım. Ondan sonra videoyu bitiririz arkadaşlar. Ve size şöyle bir şey daha göstermek istiyorum. Bana Colt'un, Bull'un ve Spike'ın hiper şarjları çıktı arkadaşlar. Ama kullanamıyorum. Karakterlerim 11 seviye değil. Çok kötü oldu bu. Fang'i maxlamıştık. Şöyle Fang'le bir maç atalım. Bir el atalım yani. Klanımız şu şekilde, şöyle göstereyim klanı. Yanlışlıkla davet de tıkladık. Oo, map mi değişmiş ya bunda? Map böyle değil. Colette'nin Dedektif Colette kostümünü ben nedense çok sevdim arkadaşlar. Siz de sevdiniz mi o kostümü? Yani elmasım olsa direkt o kostümü alırdım yani, öyle söyleyeyim. Cidden çok güzel kostüm. Colette al onları, Colette al. Colette şaka mı yapıyor? Yoksa bu bot maçı mı, ben anlamadım. Adamlar da çok garip oynuyor. Colette de çok garip oynuyor. Son anda, son anda Muslera. Muslera kim ya? Öldük. Bu nasıl, bu bot maçı mı, ben anlamadım şu anda hala daha. Çok garip oynuyor onlar. Biz de çok garip oynuyoruz. Çok saçma oynuyoruz.
Tutamadık. Tutsak alabilirdik de tutamadık topu. Bal kabağına, bal kabağına. Bunlar hiç yan yana gelmiyor ki ya. Yan yana gelin. Aynen, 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 aynen. Aldım, kaçarım ben. Hop, hop, hop. Ok. <laughs> Ya hayır ya. Hayır ya, o nasıl öyle oldu, ben onu anlamadım. Oto mu bastım, ne oldu? Abi sinirli emoji atıyor. Hayır, sen niye sinirleniyorsun? Tamam, ultimizi geri kazandık. Yalnız ben gene koşarım. Aga ciddi misin? Aga ciddi misin? <laughs> Kapacağım lan o topu, kapacağım o topu. O top bende. İyi izleyin. Ashley ona bak, memene bak. Siz hayırdır lan? Dislike atmayalım. Şöyle bank emojisi atalım. Evet, star hediyemizi de aldık ve Ender çıktı tabii ki de, Ender'den başka bir şey veremez. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.